Merhaba arkadaşlar, ben AVC Gaming'den Erkan. Şimdi size pazartesi günden itibaren başlayacak olduğum video çekme sıralamasını anlatacağım. Pazartesi gün Don't Starve gelecek. Salı This War of Mine. Çarşamba Minecraft. Perşembe Shards of War. Cuma Wolf Team. Ben çekmeyebilirim bunu. Cumartesi bir hafta CSGO, bir hafta Euro Truck Simulator, bir hafta Hounds Online gelecek. Pazar günü bir hafta The Forest, bir hafta Team Fortress 2, bir hafta Dota 2. Buradaki oyunlardan sadece Wolf Team'i ben oynayabilirim ya da bir hafta eğer olursa bir arkadaşım oynayabilir, bir hafta ben oynayabilirim, bir hafta taklalı, bir hafta mesela Trickshot vs'li gibi videolar gelebilir. Bundan sonra iki tane daha video yolda. Bu biraz bir dakikalık olduğu için çabuk yüklenebilir. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.